Hatay Barosu Kadın Hakları Komisyonu Başkanı Avukat Meral Asfuroğlu, bir Ağustos iki bin on dört tarihinde yürürlüğe girecek olan Avrupa Konseyi İstanbul Sözleşmesi ile ülkemizde kadına yönelik şiddet yanı sıra aile içi şiddet ile mücadeleye uluslararası hukuk boyutunun da ekleneceğini söyledi. Son dönemlerde kadına yönelik şiddetin artması nedeniyle bazı girişimlerde bulunduklarını belirten Hatay Barosu Kadın Hakları Komisyonu Başkanı Avukat Meral Asfuroğlu, Avrupa Konseyi İstanbul Sözleşmesi bir Ağustos iki bin on dört tarihinde yürürlüğe giriyor. Bu tarihten sonra ülkemizde kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddet ile mücadeleye uluslararası hukuk boyutu da eklenmiş olacak. Bu nedenle kadına yönelik ve aile içi şiddetin önlenmesinde daha umutlu olacağız. Şiddetle mücadelede uluslararası anlamda da destek ve güç takviyesi elde edilmiş olacak dedi. Asfuroğlu, Türkiye'nin Avrupa Konseyi İstanbul Sözleşmesi'ni imzalayan ve onaylayan ilk ülke olduğunun da altını çizerken, bu sözleşme uluslararası hukukta kadına karşı şiddet ve aile içi şiddet konusunda yaptırım gücü olan bağlayıcı, bağımsız bir denetim mekanizması kurulmasına yer verilen ve şiddetin kadın erkek eşitsizliğinin bir sonucu olduğunun vurgulandığı ilk sözleşme niteliği taşıyor diye konuştu. Hatay Barosu Kadın Hakları Komisyonu Başkanı Avukat Meral Asfuroğlu, sözleşmenin uygulamasının Avrupa Konseyi bünyesindeki bağımsız bir komite tarafından izlenecek ve denetlenecek olmasının ise onaylayan devletlerde sözleşme hükümlerinin yaşama geçirilmesi için itici güç olacağını da sözlerine ekledi.